Ezgi bu videoyu diyelim izliyor. Ne demek istersiniz ona arkadaşlar?
Belki ben onu götten.
Karşıya da platlar falan gelmeye başlamış.
Bomba ne yürürsem olmaz öyle.
Yok ya.
Gitme.
Oy, sakin ol oğlum, sakin ol. Oğlum bu adam beni nereden biliyor? Oğlum ne oluyor?
Ezgi beni ezdi kanka. Oğlum bu Ezgi ne yapıyor?
Açtılar yine.
Açtılar galiba harbiden bak.
Alo.
Olmaz öyle.
Abi bu nasıl duvar?
Kanka bekle bekle bekle.
Böyle bir duvar atman lazım. Güzel. Sen sağa bak sağa.
Oy ya.
Oy. Ne oldu lan öyle?
Alo. Öyle.
Adam önüne
Gerçekten güzel oynadık.
Oğlum çok
Dünyanın en iyi çözünürlüğünü kullanıyorum ya. Dünyanın en iyi çözünürlüğünü kullanıp da o adamı kaçırma şansım var mı?
yanlış duvar atıyorum kanka.
Oğlum artık Burak attı, bitti, o round gitti ya. Tamam.
Yani adam
Oğlum artık bir daha atmayacak mı sanki anasını satayım?
Round'un ortasında onu söylüyorum.
Viper çok yanlış atıyorsun ya buna.
Viper ama kanka çok yanlış atıyorsun duvarı ya. <laughs> Attığı duvara bak.
Ben duvarın amına.
<laughs>
Nice try.
Öldü öldü.
Nasıl olmadı o kanka?
Vol atsana oraya. Vol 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 at, vol at, duvar at. Oğlum duvar at.
İki adam var. Oo güzel abi.
Mitte mi adam?
Kur kanki kur.
Ya adam base'de oturmuş operatörle mangal yakarken beni vuruyor ya.
Yaparken.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu arada arkadaşlar söylediğim çözünürlük ki dünyanın en iyi çözünürlüğü diyorum. Bence 1728'e 1080. Ben bu çözünürlüğü PUBG oynarken, Valorant, daha doğrusu bilgisayar PUBG oynarken kullanıyordum. Valorant'a taşıdım.
What the fuck
Mükemmel bir çözünürlük öneriyorum ama bunu direkt burada yok. Bunu özel olarak oluşturmanız lazım. Bunu nasıl oluşturacağınızı bilmiyorsanız yukarıdaki karttan
harbiden ha.
Oy yukarıda yukarıda.
tıklayarak o videoyu izleyerek öğrenebilirsiniz. Orada nasıl yapacağınızı bu çözünürlüğü gösteriyorum. Gerçekten hem FPS açısından hem de akıcılık açısından süper bir çözünürlük.
Koş.
Bunda 90 euro.
Ya kanka ya.
Helal.
Boş. A boş.
90 euro.
Buraya koy. Koymayı buraya diyecektim editöre.
Her zaman
<laughs> Yakalandık.
A boş.
Gece kanka bu roundu hiç koyma.
A boş.
Bak buraya kadar koyma. Viper! Oğlum çok yanlış duvar atıyorsun ya.
yanlış duvar atıyorum kanka.
Gel gel gel.
Kanka bir dans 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 dans. Yardır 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 yardır.
Sen EPA mısın?
Oy oy oy. Aa nereden bildin ya?
Taşlarım sallanıyor mu? Taşlarım sallanıyor mu? Oğlum ben alırım lan.
Sallanıyor sallanıyor.
8000 para var.
Oğlum harbi diyorum ki bak yanlış duvar atıyorsun. Kanka bu nasıl bir duvar lan?
Bu nasıl ya?
Kardeşim bak gel buraya. Gel gel B gel B gel. Chat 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 gel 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 gel. Gir abi şimdi.
Görüm.
Girme girme girme, şaka yaptım. Şaka. Viper çok yanlış duvar atıyorsun.
Ne flash da amına.
Epha bu. Oğlum Epha bu deyip küfür mü ettin lan bana? Aç perdeyi. Çok yanlış perde atıyorsun yine.
Ben bunun içinden çıkar. Ben kaçar. Görüşürüz. Bu öldü.
Dünyanın en iyi AWP plays'ini yapacağım şimdi.
Oğlum bir dakika. Viper çok yanlış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya stokçu muyum ben amına koyayım? Nereden bileyim perdeyi?
<laughs> Viper kardeşim senin yüzünden maç gidiyor ya. Ya oğlum bu perdeleri...
Maç mı gidiyor?
He.
Nereye?
O ne oğlum? Ne işi var onun orada?
Gel neredesin?
Neyle?
Açlıktan ölüyorlar bunlar.
Gel gel.
Açlıktan ağzınız kokuyor. Nereden alacaksınız ki operatörü? Marshall oynuyor bak. O operatör değil kardeşim. Sen karıştırdın onu. Sen perdeleri de böyle atıyorsun zaten hep.
At. At artık şu peri. Bakacağım.
Can lazım can. Can vermen lazım.
Can benim de şu arkadan sana vurayım.
Reis.
Dur bekle.
Gelin oğlum.
Hey.
Kanka bekle.
Aldı bu arada.
Kanka
Oy adam.
Nice try.
adam baktırmıyor. Özür dilerim.
Şimdi comeback.
Sorry. Çok özür dilerim. Video iptal. Hayır değil.
Ortada düştü.
Oo nice.
Bir daha var.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Unlucky, nice try, good job.
Güzel. Oğlum dünyanın en iyi çözünürlüğünü kullanıyorum. Sen ne diyorsun ya? Arkadaşlar yok mu bir operatör çekip bunları var ya nefes aldırtmamam. Gerçi operatörüm kötü
Yok
Burayı şey maşallah.
benim.
kral yok.
Aa Reyna adam vurmuş lan.
Eftalya mıydı neydi?
Yok kanka şey.
Orkide.
Hayır hayır. Berkcan Durmaz. YouTube'a yazıyorsun. Benim kanal.
İyi.
O Sage o neydi lan?
Hiç Allah be. Sağda sağda, ikisi de sağda. Biri demirde evet. O da orada solunda.
Aldı bu arada.
Tam sanda da.
Aldın oğlum. Helal lan sana.
Helal.
Helal oğlum sana. Bravo Dropwise. YouTube Dropwise. İçimde Reyna kanalın yok, gidip kanal açıyorsun değil mi?
Komik mi?
Oğlum çöz çöz
Söz söz söz.
Komik mi?
çöz çöz. <laughs> Tamam. Ay, ay.
Değil konu.
Ezgi Smurf bu arada arkadaşlar. 14 level.
Evet.
Mümkün değil yani.
Ben de Smurf'üm.
Harbi mi? Sen nesin kanka? Şey demir mi?
Ya.
Heh.
Kral sen bu esprileri videodan önce mi hazırlıyorsun?
Ben mi? Evet, <laughs> kağıda yazıyorum hepsini. Öyle şey yapıyorum.
Hı hı.
Teker teker hepsini kullanıyorum. Ayrıca Viper benim prem.
Adamsın.
O duvarları da ben gösterdim ona.
Ben anlamıştım.
Rica ederim.
Maç başından beri göt gösesiniz.
İsmini söylesene ismini.
Nerede?
Kanka geliyorlar.
B'ye girdi lan adam.
Anla ki ya dur. Ölme.
Kanka yardım edin.
Ne yapıyor oğlum bu manyak? Oğlum bu ne lan?
Ezgi hile artık.
Abi Ezgi'yi gördünüz mü? Ezgi nasıl biliyor benim nerede olduğumu?
Evet. Ezgi hile çünkü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ses bile vermedim ha ben ona.
Acıdı mı?
Ay.
Arkalıyor.
Arka var ha. Ya mid ya arka.
Kanka bu Ezgi senin ben Ezgi. Hile mi lan bu Ezgi? Hile mi bu Ezgi?
Hile.
Harbiden.
Gerçekten hile.
Demin bana da Emir çıkıyordu da ben ondan şüphelenmiştim zaten en başında.
Yo çok ciddiyim ama Ezgi hile.
Olabilir.
Kanka hadi hadi ciddi ciddi bu maçı kazanalım. Gold olacağım. Hayda benim hatam.
Nice try.
My bad.
Nice try, nice try.
Döndü aldı.
Oy. Vay ikisi base'de.
Geldi geldi. Odin skill.
Helal aldınız. Çöz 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 sen çöz As Sky.
Allah.
Çöz kanka.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aldı.
Git yağmacı şerif olan var mı? Bir tane atsın bana.
Şeye baksana.
Bana
Aa ben ala...
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Şerif.
İn aşağı gel.
Şerif alayım sana.
At.
Şerif, Şerif. Şerif alayım sana.
Ya senin ben koyayım Viper bütün maç trolledin zaten.
B yok. A oynayacak. A oynayacak.
Reyna.
Geldim.
Mid var mid. Reyna mid. GG, thanks for the game guys.
Aha.
Backside.
Dur la sonu ona vurdurmayın dur.
Bak. Sat sat. Red sat.
Bana vurdun.
Ulan.
Kanka vur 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 al al round al round al round al. Boş ver boş ver.
Çöz aga çöz.
Helal oğlum be size.
Oy.
Oğlum makine
Ha.
Eyvallah be.
oğlum bu takım maşallah be.
Adam yanlış duvar atıyor ama güzel şerif kullanıyor.
Smurflere maç yok. Smurflere maç yok.
Videoyu ne zaman atıyorum? Videoyu ne zaman atıyorum?
Selamünaleyküm.
Yarın yarın. Başlık ne
Hangi yarın?
Yarın mı?
olsun? Başlık ne olsun? Baltazar olsun mu?
Viper'ın krallığı.
Drop self ile bak başlık şu.
Yanlış duvar atıyorum Viper olsun.
Drop self ile neşeli dakikalar.
Yanlış duvar atıyorum Viper olsun.
<laughs> Olabilir. Haydi görüşürüz.
Hadi iyi yayınlar, kolay gelsin.
İyi geceler.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Aga çok güzel, çok eğlenceli bir video oldu. Güzel de elo kazandık büyük ihtimalle. Bakalım. Gold'a çok az kalmıştı. Bakalım kaç puan verdi? 19 puan verdi. Büyük ihtimalle 24 puan kalmış. 24 puan da alıp gold oluyoruz. Gold Elo cehennemine hoş geliyoruz diyelim. Bu serimiz Demirden Ölümsüz'eydi. Zaten Demirden Ölümsüze serisi çok seviliyor. Immortal'a kadar yolumuz var. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada şu an Instagram'ımda devam eden 5 adet 1250 Valorant puanlı çekiliş var. Çekilişe katılmak isterseniz açıklamadaki linkten çekilişe katılabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.